Arkadaşlar şimdi Yahudiliğin ritüellerine, ibadetlerine bir bakalım. on üç yaşına giren herkes artık sorumludur. Bizdeki gibi ergenlik çağına girdikten sonra mükellef olması gibi Yahudilikte de on üç yaş sınırı var. İbadet ederken başlarına kipa takarlar. Kipa arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz o başlarının ucundaki aparat. Bizdeki takke gibi düşünebilirsiniz kipayı. Sinagoglarda yapılan ibadetlere kadınlar katılmazlar. Sinagog dedikleri bizdeki camiler gibi din, e, dini bir mekan. Kadınlar katılmaz ancak bir yerden izleyebilirler. Yehova yani Tanrı, Elohim veyahut evreni altı günde yaratmıştır ve yedinci gün dinlenmeye çekilmiştir. Bu yedinci günün hatırına cumartesi günü Şabat dedikleri gün onlar Yahudiler dinlenirler. Bugün onlar için kutsaldır. Hiçbir şey yapmazlar. İstirahat ayırmışlardır o günlerini. İbadetleri bizdeki gibi günlük, haftalık ve yıllık olarak yapılır arkadaşlar. Günlük ibadetler sabah, öğle ve akşam yapılır. Sabah, öğle ve akşam. Ha, şunu hatırlatmakta fayda var. Biz sabah güneş doğarken, öğle tepedeyken ve akşam batmak üzereyken ibadet yapmayız. Kerahat vakti olarak nitelendirilir İslamiyet'e göre. Haftalık ibadetleri ise cuma akşamı başlar, cumartesi akşamına kadar devam eder. Dini bayramlar ise yıllık ritüeldir, yıllık ibadetlerdir arkadaşlar. Bizdekiyle benzerlik gösteriliyor. Yahudiler Hazreti Musa zamanında İsrailoğullarının Tanrı ile bir ahit yaptıklarına inanırlar. Bu ahde, bu sözleşmeye göre Tanrı buyruklarını dinlemeleri şartı ile bu milleti kutsamıştır, kutsal kabul etmiştir. Buna göre bu millet Yahudiler seçilmiş, Tanrı'nın özel ilgisini kazanmış, üstün bir ırk olarak görürler kendilerini. Yani bu yüzden de Yahudi bir anneden doğmayan birisi Yahudi olamaz diye inanırlar. Kutsal mekanlarına ve sembollerine bakacak olursak arkadaşlar, ağlama duvarı. Hani o konuştuğumuz Süleyman Mabedi'nin günümüzde ayakta duran bir duvarı kutsal kabul edilir. Tek duvarı. E, mabedin batı kapısıdır aynı zamanda. Bu duvarın önüne gidip Tevrat'tan bölümler okurlar, dua ederler, ibadet ederler. Hani bunların ritüeli, ibadeti bu şekilde. İbadet mekanlarına sinagog deniyor. Bizdeki camiler, mescitlere Yahudilikte sinagog deniyor. Türkiye'de buna havra da denilebiliyor arkadaşlar. Havra ve sinagog ibadet mekanları, unutmayalım. Din adamlarına haham diyoruz Yahudilerin. Sembollerine gelecek olursak Davut yıldızı, hani şu iç içe geçmiş yıldız, yedi kollu Şam'dan iki üçgenin iç içe geçmiş şeklidir. Ee, şöyle düşünebiliriz bunu. Çizebilmeyi başarırsak tabii. Biraz şey oldu ama. Bu e, Davut yıldızı ve yedi kollu Şam'dan Yahudiler için kutsal bir sembol. Veyahut bu yedi kollu Şam'dan menora olarak da bilinir arkadaşlar. Günümüzde İsrail bayrağının ortasında bu e, Davut yıldızı vardır. Menora'nın yedi kolu ise haftanın yedi gününü işaret eder. Mezheplerine bakacak olursak Ortodoks mes- e, Yahudiler, Yahudilerin çoğu bu mezhebe ait. Bizdeki e, Hanefilik gibi düşünebiliriz bunu. Eğer Tevrat'ın hükümlerine uyulursa Mehdi gelecek ve eski güçlü dönemlerine tekrar döneceklerdir. Tevrat değişime uğramamış, Hazreti Musa'nın getirdiği gibi hala aslı korunmaktadır diye inanıyor Ortodoks Yahudileri. Reformist Yahudilerse din ile dünya işleri birbirinden ayrılmasını savunan laik görüştür. Yani bizdeki laiklik gibi düşünüyorlar. Reformist Yahudiler Tevrat'ın aslı koruyamamışlardır. Aslı değişmiştir inancı var. Muhafazakar Yahudiler Ortodoks düşünce ile reformist düşüncenin arasında yer alıyorlar. Yahudiliğin temel inanç esaslarına bağlı olmakla birlikte dini kuralları değişmez kabul etmezler. Hani dinin reforma tabi olması gerektiği inancı var ama hani reformist Yahudiler kadar keskin bir çizgileri yok. Ortodokslara da bağlılar ama yenilenmesi gerektiğine de inanıyorlar. Yeniden yapılanmacı Yahudilik ise Yahudilik onlar için bir din değil kültürdür. Mesih yoktur. Yani bir örf adet boyutunda yaşıyorlar daha çok dini. Samiriler, Samirilik diğer mezhepler tarafından Yahudi ırkından olmadıkları için Yahudi olarak kabul edilmezler. Sadece Tevrat'ı kutsal kitap olarak kabul ederler arkadaşlar. Hani dedik ya Yahudi anneden doğulma şartı var. Bundan dolayı kabul edilmiyorlar. Cep